Babasının cenazesindeki görüntüleri viral olan Bülent Ersoy ile devam edeceğiz. En son ben ölmedim diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Bu bir basın kendi storiesinde yayınladı.
O bir basın bülteniydi değil mi? Kendi storiesinde.
Bu açıklamayı yapmasının sebebi de şu. Cenazede yakın dostu Fevzi Siverek'e şöyle bir sözde bulunduğu iddia ediliyor. 1,5 milyon TL'lik asansörlü mezar istediği iddiası vardı gündemde. Ama Bülent Ersoy şifreli, işte asansörlü bir mezar istediği yönünde.
Şifreli, şifreli mezarlık, mezar. Şifreyi bilmiyorsan mezarı ziyaret edemiyorsun.
İddianın sahibi de yakın dostu Fevzi Siverek'ti. Birazdan yayınımızda da olacak. Ama öncesinde bir VTR'mizi izleyelim. Buradayız.
Babasının cenazesindeki görüntüleri aylar sonra viral oldu.
Ben ne olacağım?
Yukarı çık, yukarı çık abicim.
Ben standarta sığmam.
Seninkini daha büyük yapacağız.
O görüntüler hatırlatılınca mezar yerim belli dedi.
Şimdi insanlar diyecek ki gözünü toprak doyursun.
Cenaze töreninde Bülent Ersoy'un yanında olan Fevzi Siverek'in açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Asansörlü ve 1,5 milyon liralık mezar iddiasına Diva ateş püskürdü.
Ha, beni çekme ayol.
Tamam.
Gözler iddianın sahibi Fevzi Siverek'e çevrildi. Mezar iddiası doğru mu? Diva neden iddiaları yalanladı? İşte detaylar. Babasının cenazesinde söyledikleri yıllar sonra sosyal medyada viral oldu.
Ben ne olacağım?
Yukarı çık, yukarı çık abicim.
Ben standarta sığmam.
Seninkini daha büyük yapacağız.
O gün Bülent Ersoy'un yanında olan ve soru sorduğu yakını Fevzi Siverek konuştu.
Ben standarta sığmam.
Seninkini daha büyük yapacağız.
Diva'ya 1,5 milyon liralık asansörlü mezar iddiası gündeme bomba gibi düştü.
Ah, Sayın İçişleri Bakanı'ndan istirham ettim. Efendim, evet.
Bülent Ersoy basına düşen haberin ardından iddialara ateş püskürdü. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Diva, "Ölmedim arkadaşlar" dedi. Açıklamasında yeni medya ve sosyal medya. Birileri konuşsun, birileri haber yapsın. Sonra kopyala yapıştır. Dijital medya yazıyı çoğaltsın. Sevgili babacığımın cenazesi sırasında söylemiş olduğum sözlerin videosu önce Instagram'da viral oldu. Sonra bir röportajımda bu konu soruldu. En sonra da bugün 1,5 milyon lira bütçe ayırdı. Bülent Ersoy'un mezarı derin olacak, asansörle inilecek başlıklarına kadar geldi diyerek basına da tepki gösterdi.
Ah, Sayın İçişleri Bakanı'ndan istirham ettim. Efendim, evet. Belli. Ya. Amin. Hepimize hep beraber olsun inşallah.
Karşılıklı açıklamalardan sonra gözler iddiaların sahibi aile dostu Fevzi Siverek'e çevrildi. Bülent Ersoy'a anıt mezar mı yapılacak?
Çok dar değil mi?
Yok, standart.
Ben ne olacağım?
Yukarı çık, yukarı çık abicim.
Ben standarta sığmam.
Seninkini daha büyük yapacağız.
Fevzi Siverek Beyaz Magazin'de anlatıyor.
Ben standarta sığmam.
Seninkini daha büyük yapacağız.
Bülent Ersoy'un yakın dostu Fevzi Siverek yayınımızda. Günaydınlar.
Günaydınlar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Fevzi Bey. Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Fevzi Bey.
Günaydın Bilal'cim, günaydın efendim, günaydın hanımefendiler.
Hoş geldiniz. Gerçekten Bülent Ersoy'a asansörlü, şifreli bir mezarlık mı yaptırmayı düşünüyorsunuz?
Sevgili Bilal, şimdi bu böyle ben kendi kendime oturdum, Bülent Ersoy'a mezar yapayım, şifreli olsun, bilmem ne olsun. Bu kendiliğinden şimdi hadisenin başına dönmeden konunun gerçeğini tamamını anlatmazsan ne konu anlaşılabilir, bir de alır başını gider. Bir de şimdi Bülent, benim için Bülent Ersoy'un menajeri falan yazıyor. Bülent Ersoy'un menajeri, Bülent Ersoy kimdir? Ben Bülent Ersoy'a menajerlik yaptım.
Bülent Ersoy'un
Peki
Ben bir iş yaptım.
menajeri Haluk Şentürk. Evet.
Bülent Ersoy kimdir dedi.
Ya kimse kim, ismini bile vermiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
O ara cins olan bir arkadaşlardan biri. Yani ne erkek.
Neden Bülent Ersoy kimdir diyor dediniz? Bülent Ersoy bütün Türkiye'nin tanıdı.
Şöyle Bülent Ersoy, ben menajerlik yapan menajerleri küçümsediğimden değil. Menajerlik bir meziyet, bir marifet ister. Bende öyle bir özelliğim, öyle bir meziyetim yok. Bir.
Anlaşıldı.
Peki
İki, müsaade edin arkadaşlarım, sözümü kesmeyin.
Anlaşıldı.
Ben sizi dinliyorum. Sorularınız varsa alayım.
Buyurun, buyurun.
buyurun buyurun.
Buyurun, sizi dinliyoruz Fevzi Bey.
Buyurun.
İkincisi, Bülent Ersoy'un ben prodüktörü, yapımcısıydım ve 27 yıllık da dostuyum. Bülent Ersoy kendi <clears throat> açıklamasında orada mezar başında Bülent Ersoy'a soru ben mi soruyorum, kendisi mi?
Evet.
Orada Kızılderililer boğa gibi oturmuş, ben buraya sığmam ki. Ey abla seninkini büyük yaparız diyoruz. Bir sene sonra da birisi çıkıyor bunu yayınlıyor. Sonrasında da yine sizin meslektaş arkadaşlarınızdan benim yanıma geliyorlar, bana soru soruyorlar. Ya Bülent Ersoy'a büyük mezar ayarladınız mı? Evet ayarladık. Nasıl, derin mi olacak, çukur mu olacak, geniş mi olacak? Derin olacak, nasıl istiyorsa öyle olacak. Nasıl indireceksin? Asansörle indireceğiz. Bu kaç para tutar? Bunlar hep soru cevaptır. Ondan sonra hani Bülent Ersoy'un burada haklı olduğu bir nokta var. Yapıştır kopya meselesi vesaire. Benim hiçbir sosyal mecram yok. Ben hiç sosyal medyada işim de yok. Medya ile de bir işim yok. Ama şimdi orada müsaade buyur Bilal Bey, müsaade et.
Şimdi burada bir şey soracağım. Pardon, affedersiniz. Yok, affedersiniz, anlaşılması için, seyircilerin anlaması için siz konuyu bilerek anlatıyorsunuz da herkes anlamayabilir.
Orada buyurun. Evet.
Bu açıklamayı siz yaptınız gazetecilere, öyle mi?
He.
Asansörlü olacak şifre.
Gazetecilere değil, bir televizyon programına ben canlı olarak yanıma geldi.
Tamam.
Televizyon sahibi, bağlandım.
Evet.
Benden rica etti meslektaşlarınız bu konuyu işliyorlarmış. Bana söylediler. Ben de cevapladım. Evet.
Yani
Ayrıca bunu Bülent Ersoy'un benden böyle bir isteği, bir talebi olmadı. Hani Bülent Ersoy bunu yalanladı.
Bülent Ersoy kimdir beni yalanlayacak? Yani şimdi
En son
Yani Bülent,
öyle Bülent Ersoy beni yalanlayabilecek cürete şeye sahip midir?
yani Bülent,
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bülent Ersoy benden böyle bir şey istemedi.
Sizin bir dostluğunuz yok mu peki
Bu
Fevzi Bey,
Bülent Hanım'la?
Bülent Ersoy'un benden böyle bir talebi olmadı.
Fevzi Bey.
Bu arkadaşlarınızın sorması üzerine benim içimden geçen, benim yapmak istediğim bir şeydir. Ha Bülent Ersoy istemiyor. Bak arkadaşlar, ben size başka bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Sizin sektör, sizin bulunduğunuz sektör hem çok iyi hem çok acımasız. Biz nice starlar tanıyoruz ki öyle popülaritesi çok yüksek olup etrafında dostlarını kaybettiğinde şu anda kimsesizlikler mezarında oturuyor. Belediye gömdü, kimsenin haberi yok.
yani Bülent Hanım, pardon.
İsmini bile anmazsınız.
Bir soru soracağım Fevzi Bey. Peki Bülent Hanım'ın yaptığı açıklama size değil miydi yani?
Buyurun.
Bunu mu anlıyoruz?
Yo banadır, ben de şu an onun cevabını veriyorum.
Onun için bağlandım diyor.
Şimdi bir de
Kendisine.
Şimdi Bülent Ersoy orada
Peki bir dakika şunu soracağım. Bir dakika.
ben bir saniye lütfen. Ben sizi çok yakın dostu olarak tanıttım ve hepimiz böyle biliyoruz.
evet, 27 yıl dost değil bak.
Ama sizin yaptığınız açıklamalar çok sert şu an görünürde.
Bak şimdi bak
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bülent Hanım şundan dolayı mı acaba?
yakın dost.
Konforu mu beğenmedi, eksik buldu? Asansör, şifre, mesela klima söylemediniz. Klimalı olacak mı, olmayacak mı? Sizin tahayyülünüzde, hayalinizdeki Bülent Ersoy mezarı. Ne bileyim ben, süslü püslü ister.
Şimdi <laughs> çok güzel, iyi. Bir de asansör yetmedi, genişlik yetmedi. Bir de klima ekleyelim Bilal Bey.
Belki eksik buldu. Belki pırlantalardan söz etmediniz. Etrafa serpiştirdi. Ne bileyim ben.
Şimdi bak
Konuştunuz mu bu konuyu kendisiyle?
Bülent Hanım'la konuyu konuştuk. Bülent Hanım 27 yıldır tanıdığım bir insan. Kendisi böyle şeylerden rahatsız olacak bir insan değil.
Gördünüz mü?
Alo, alo.
Evet, neden rahatsız oldu peki?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
He, Bülent Ersoy'u 27 yıldır tanırım. Geçmişte çok büyük dostluklarımız vardır. Kendisinin yapımcılığını yapmışım, prodüktörlüğünü yapmışım. Yapımcılığı bendeyken de menajerliğini Kemal Aslan'a verdim. Şu ansa menajeri bu açıklamalar, hani abuk subuk açıklama, kişiler abuk subuk açıklamalar yapıyor diyor ya, orada bir tane bu telefonun içinde hani bu sosyal medya mecrasından. Şimdi bir, ben abuk subuk bir kişi değilim. İki, yaptığım açıklama abuk subuk değil.
Estağfurullah, sizi biz biliyoruz.
Bülent Ersoy'un benden böyle bir isteği, bir talebi olmadı. Gazeteci arkadaşlar daha önce mezarın başında kendisi oturduğunda babasına Fatiha okuyacağına dönüp bana diyor ki bu mezar standart mı? Evet abla standart.
Ben buna sığmam ki. Sen ölmedin ki, öldüğünde sığan bir yere yaparız. İki kere bunu sorunca abla seninkini daha büyük yaparız. Bu planlanan bir şey değil. Tezgahlanan bir şey değil. Orada anında o herkes beni tanıyan bilir. Ben de soruya cevap anındadır. Hazır cevap her zaman benim arka cebimde 30 tane yedekli durur. Ben de o cevabı vermişim.
Peki sizin
Şimdi ondan
isminizi Bülent Ersoy son açıklamada neden ağzına almadı?
çok da önemli değil. Mümkünse bundan sonra hiç ağzına almasa çok sevinirim.
Fevzi Bey, bu açıklamalardan dolayı anladığım kadarıyla Bülent Ersoy hanımefendiye bir kırgınlığınız oluşmuş.
Ya tabii ki kırgınlığımız olmuş. Bülent Ersoy çıkıp da ben dostum dediğim uzun yılların dostluğumuz olan şey abuk supuk kişiler abuk supuk açıklamalar derse Bülent Ersoy'a kıracağım. Bülent Ersoy'dan benim ne çıkarım var?
Kırılmış, kırılmış.
Ne faydam var? Olmuş da 27 yıldır benim ona dostum olmuş, faydam olmuş. Yani Bülent Ersoy abuk su.
Peki bunu
Bir de bir şey daha, asıl bir şey daha söyleyeyim. Ha bu açıklamalar bana göre o açıklama Bülent'in fikri değil. Çünkü Bülent'in danışmanları var. Bir,
Haluk Şentürk ve Antalya'daki kadın ne yapıyor ya? Antalya'daki kadın
Bülent Ersoy tuvalete gitmez onlara sormadan.
nasıl? Bu konuyu biraz açabilir misiniz? Bir dakika, kafamız karıştı.
Ne kadar açayım? Mesela ne kadar geniş açayım Bilal Bey için?
Ki, o kadın kim? Fevzi Bey, o kadın kim?
Nasıl açayım?
Söylüyor. Söylüyor.
Kadın, niye kadını? Hayır siz bilmiyorsunuz. Hepiniz sektörde yani. Bilal Bey sen bilmiyor musun kadının kim olduğunu? Arzu'yu tanımıyor.
Ben biliyorum da herkes bilsin, seyirci bilsin. Bir anlatır mısınız?
Hayır hayır. Şimdi Bülent Hanım Arzu Hanım'a sormadan hiçbir açıklama yapar mı?
Yapmaz.
Arzu Hanım kim bu arada?
Antalya'daki hanım. Peki o Antalya'daki hanım mı yön veriyor Bülent Ersoy'a?
Onunla o ara cins olan arkadaş veriyor.
Şimdi benim anladığım kadarıyla da başka bir durum var Fevzi Bey. Sanki bu haberler, bu röportajlar yapıldığı zaman sanki sizin bunları haber yaptırdığınız gibi algılandı.
Şimdi bak arkadaşlar ben tekrar söylüyorum. Sayın Pınar Hanım, Bilal Bey, hanımefendi. Ben bunları bir yere bir haber yapayım edeyim. Şimdi dünden beri, dün siz beni bağlayabildiniz mi?
Hayır.
Dün hepiniz 30 kere şey girmişsiniz. Ben yoktum da sonrasında günün sonraki ilerleyen saatlerde. Ondan sonra öbür kanalların ismini şimdi burada vermiyorum. Hala şu anda alt yazı geçiyorlar. Ben verdim mi? Vermedim. Ben size niye bağlandım?
Herkes sizi bağlamak istedi. Siz bize bağlandınız.
Ben size niye?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bak
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
ben size niye bağlandım biliyor musunuz?
Evet.
Ben bu işleri konuşmak için bunu gittim röportaj verdim. Bu işi haber olsun böyle bir isteğim ihtiyacım yok. Bugün sizin
Biraz da bu sizi kızdırdı herhalde.
Şimdi birincisi yapımcınız benim çok kıymetli. Keza Bilal Bey olsun, Pınar Hanım olsun, siz olun.
Bu arada şunu da belirtelim. Fevzi Bey işinde gücünde olan bir iş adamı.
Sizler benim için kıymetli olduğunuz için bağlı.
Fevzi Bey şu anda 200-300 tane daire yaptırıyor Antalya'da. Yurt dışında yatırımları olan, işi olan, gücü olan bir iş adamı. Onu da söyleyelim. Hatırımız için bağlandı sağ olsun. Buyurun Fevzi Bey.
Teşekkür ederim. Şimdi dolayısıyla hani Bülent Ersoy'un böyle abuk subuk açıklamalar. Bülent Hanım annesinin mezarın başında da bir bu konuyu 1 milyon kere daha bastıracak bir şey var. Bülent Hanım onun videosunu benden istiyor. Bu haberlerden rahatsızsa o zaman niye dönüp Feyzi o videoyu buldun mu onu da yayınlayalım.
Ne var o videoda?
Ya o başka bir konu. Onu başka bir gün herhalde birisi patlatır. Ben şimdi onu konuşursam sanki Bülent Ersoy'un her şeyini ortaya döküyormuşum gibi de olur.
Bülent Ersoy'la ilgili bombalar patlıyor şu anda. Beyaz TV'de Bülent Hanım da isterse bağlanabilir. Fevzi Bey, siz dürüst bir insansınız. Sanat camiasında çok sevdiği bir insansınız.
Bilal Bey,
Bugüne kadar hep dürüstlüğünüzle tanındınız. Ne var o videoda? O videoda ne var lütfen söyleyin.
Bilal Bey, şimdi bu şu anda sizin ekranda gösterdiğiniz görüntüler rahmetli merhum babasının mezarın başında ceyran eden hadiseler. O
Geçen sene değil mi bu?
Evet.
Fatih,
Geçen sene.
evet pandemi. O ise öbür görüntü rahmetli annesinin, anneciğin görüntüleri. Yani burası Zincirlikuyu, öbür taraf Karacaahmet. İkisi farklı mezar, biri anne, biri baba. Konular farklı. Orada da bir o Bülent Hanım'ın hocayla aralarında geçen bir sohbet vardı. Tabii gazeteci, televizyoncu arkadaşlar da orada çekiyordu. Ondan sonra bu konu patlayınca bir sene sonra biri şey anlayınca Bülent Hanım'la biz bunları gülerek gayet. Benim haberim yoktu bunu. Böyle çıktığında.
Evet.
Ben ondan sonra insanlardan duydum. Sonra Bülent Hanım'ı aradım. Sonra o beni aradı. Bunları konuştuk. Aa, millet neye şey ediyor? Buna gülüyorlar. Ya diyor senin şey hemen anda cevap çok rahat böyle veriyorsun ya. Millet ona gülüyor. Gülsün.
Anladım.
Feyzim,
O videoda ne var? Her şeyi çok güzel söylüyorsunuz.
ondan sonra bak bir şey söyleyeyim, o videoyu söylerim. Bir Bülent Ersoy'un sanat camiası boyunca tanıdığım günden beri bana göre hani böyle bir sizin meslektaşınızın, bir arkadaşınızın gelip benden bu röportajı aldığında Bülent Ersoy'un kızdığı bir şey değildir. Bülent Ersoy'un orada bazı televizyonlar menajer diye yazıyorlar ki ben yine söylüyorum bak ben Bülent Ersoy'un menajeri değilim. Asla da olmam, yapmam zaten.
Evet.
Ona öyle bir meziyetim, öyle bir kudretim, öyle bir becerim yoktur. Menajerlik bir beceri ister. O bir kıvraklık ister.
Mutlaka. O videoda ne vardı Fevzi Bey lütfen?
Ya onu anlat, ben onu anlatmayayım. Bilal abi ne olur ben
Estağfurullah.
Ama bu kez zan altında kalınıyor bu kez.
Estağfurullah.
Onu Bülent Hanım'dan öğrenin. O şeyle annesini cennete yollarken onu onunla konuşun.
Annesiyle mi konuştu anlamadım.
Yok, onu onunla konuştun.
Bülent Hanım, onu Bülent Hanım'la konuşun.
Annesinin cenazeye yolladığı zaman.
Ben şey etmeyeyim. Onu ben onun özelidir. Ben onu paylaşmak istemem.
Peki.
Peki.
Onu kendisiyle konuşun. Ama Bülent Ersoy yani böyle bir mezar yeri benden böyle yaptır, böyle yaptır, böyle bir şey istemedi. Bu bir röportaj üzerine, bir meslektaşınızın röportajı üzerine benim konuştuğum bir konudur. Benim içimden geçen, yapmak istediğim. Ayrıca asansörle bir mevtayı derin bir çukura indirmek İngiltere'de, dünyanın belli yerlerinde, kraliyet ailelerinde yapılan bir sistemdir. Bülent Ersoy buna abuk supuk demesi gerçekten beni çok kırmıştır ve çok üzülmüşümdür. Ha ben bu saatten sonra mezarına gider miyim, gitmez miyim onu ilerideki zaman belli eder.
Peki bir şey merak ediyorum Fevzi Bey. Bülent Ersoy hanımefendi sizden bahsederken her zaman çok kıymet verdiği, çok kadim dostum dediği söylemler paylaşıyordu. Peki ne oldu da böyle bir paylaşımı yapmak istedi ve sizi kırdı?
Evet.
Ne olmuş olabilir aranızda? Veya onun ona söylenen veya ona aksettiren aradaki insanlar mı var, yoksa siz birebir bir sorun mu yaşadınız?
Çok
Bunu çok merak ettim.
kıymetli solistim, değerli solistim.
Estağfurullah, buyurun.
Çok çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde bir ana şeyi var, ana sözü var.
Hı hı.
Bir gelenek var. Diyor ki kılavuzu kargadan olan burnu gübreden çıkmazmış.
Evet.
Bülent Ersoy'un kılavuzları kötü.
Evet.
Bir, o Antalya'daki hanımefendi durduk yere iki soru sorup Bülent Ersoy'un yandakilere, ATM'lere koşturan, ondan sonra parayla sorulara cevap veren. İki, orada Bülent Ersoy'un yanındaki ara cins olan arkadaş var. Bir ara cins, ara cins.
Menajerini mi kastediyorsunuz?
Evet, evet, menajer ara cins olan.
Kimi kastediyorsunuz?
Onlar şimdi orada televizyonlarda bir şeyler çıkınca eyvah Bülent Ersoy elden gidiyor. Eyvah Feyzi'nin söylediği şeylerden Bülent Ersoy'un şeyleri, haberleri oluyor, açılışlara gidiyor. Hiç nereye gidiyor? Bir tane gündem olmuyor, bir haber olmuyor. Benim ağzımdan çıkan milyonları geçiyor. BBC televizyonu flash haber diye geçmiş uluslararası şeyde, Amerika'da. Şimdi bu da o arkadaşları tedirgin etti demek ki. Onlar zannetti ki Bülent Ersoy'u onların elinden alıyorum. Bunun kıskançlığıyla Bülent Ersoy'u bana göre yanlış yönlendirmişlerdir. Yoksa Bülent Ersoy'un 27 yıldır tanıdığım boyunca Bülent Ersoy'un söylediği bir laf vardır. O da Zeki Müren'in lafıdır.
Sen sanatçıysan eğer görsel medyada, yazılı medyada, bugünkü günümüzde sosyal medyada konuşulduğun kadar varsın, starsın. Bu nereden çıktı diye soru sorduğumda rahmetli Zeki Müren böyle derdi, Feyzi Bey derdi.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz derdi. Evet.
Onun için Bülent Ersoy bu tür haberlerde rahatsız olacak. Öyle benim uzun yıllara dayalı bir dostumuza olmasına rağmen abuk subuk diyecek bir kişiliğe sahip değil. Onun kılavuzları bunu yaptı. Ha o yapsın, onlarla devam etsin. Zaten onlarla yani iş konusunda Bülent Ersoy bugün gelse ben ona bir şey yapamam. Ancak çıkarır para veririm, git klip çek derim. Ancak para veririm, git beste al derim.
Bu Antalya'daki mesele yine gizli kaldı.
Yani,
Ben şunu söylemek istiyorum. Antalya'da söylemek istediği herhalde şu Fevzi Bey'in bir danışmanı bir bayan var. Bülent Ersoy bir şey yapacağı zaman ona danışıyor telefonla. O da diyor ki şu kadar parayı ATM'den şu hesabıma yatırsınlar Bülent Hanım diyor. Yardımcıları koşuyor, o parayı yatırıyorlar. O hanım da Bülent Ersoy'a akıl veriyor, fikir veriyor. Bunu mu söylemek istediniz?
Yani tamamen teslim mi
evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani yarın mesela beni bir yere çağırıyorlar.
olmuş?
Gidip orada bu programa katılayım mı? Ona soruyor mesela. Ya da ne bileyim stüdyoya girecek. Şu tarihte mi gireyim, şu tarihte mi gireyim?
Nasıl yani? Koskoca Bülent Ersoy'un kendi inisiyatifi yok mu?
O böyle mi? Böyle mi oluyor?
Bunu mu anlıyoruz?
Böyle mi oluyor?
Sayın solistim, Pınar Hanımcığım, maalesef, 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 maalesef.
Buyurun Fevzi Bey. İnanamıyorum, inanamıyorum. Peki bir şey daha, evet.
Çok, çok, çok acıdır, çok acıdır.
Şu genç çocuk bana bakıyor. O
Çok acıdır maalesef ki
Peki.
genç çocukla arkadaşlık yapayım mı yapmayayım mı?
kendi iradesi yoktur.
Bu genç çocuk bana bakıyor. Onunla arkadaşlık yapayım mı yapmayayım mı?
Şimdi siz Pınar Hanım şimdi mesela benim bildiğim kadarıyla Pınar Hanım'ı çok sever.
Bülent Ersoy bağlanabilir.
Eskiden çok sever. Hatta bir gün Pınar Hanım hatırlayacaktır. Bu Etiler'de Klip Müziğin bahçesinde Pınar Hanım'ın yeni albümü çıkmıştı. Bülent Hanım geldiğinde Pınar Hanım'ı öptü, sarıldı falan.
Doğru.
Ay kuğu gibi çok güzel bilmem ne falan.
Evet, sağ olsun.
Hani ben sevdiğini biliyorum Pınar Hanım'ı.
Sağ olsun. Ben de kendisini çok severim.
Sayın
Peki.
Pınar Hanım herkes seviyor.
solistim şimdi kalkıp
Evet. Biz de çok seviyoruz Pınar Hanım'ı.
Pınar Hanım herkes seviyor.
Peki Fevzi Bey.
şimdi Pınar Hanım kendisini şimdi ararsa dese ki Bülent Hanım bize bağlanır mısın dediğinde Pınar Hanım ben sizi arayacağım de.
Fevzi Bey.
O Antalya sormadan şey etmez. Antalya soracak, diyecek ki ben bağlanayım mı Beyaz TV'ye, ne diyorsunuz?
Bu nasıl böyle bir şey olabilir?
Eğer
Nasıl?
Fevzi Siverek
böyle
Peki.
söylüyorsa doğrudur. Bülent
Evet.
Şaşkınlıklar içerisindeyim.
Ersoy bağlanabilir.
bir dakika arkadaşlar,
Kendisini ifade edebilir.
Bülent Ersoy da yayınımıza bağlanıp kendini ifade edebilir.
bir dakika.
Fevzi Bey çok teşekkür ederiz. Mezarlık iddialarına
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
siz de
Çok teşekkürler.
Sevgiler.
bize bağlanarak yanıt
Çok sağ olun. İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Çok
Sevgiler.
verdiniz.
teşekkürler. Sevgiler,
Sevgiler.
Sevgiler, teşekkürler.
saygılar.
Fevzi Siverek yayınımızdaydı, Bülent Ersoy'un yakın dostu.
Ya
1,5 milyona mezarlık yaptırdı iddiasına yanıtını verdi yayınımıza bağlanarak.
ya asıl bomba, asıl bomba.
Ben aslında bir şey daha merak ediyordum ya. Şimdi Fevzi Bey bu jesti hala yapmaya devam edecek mi yoksa vazgeçti mi?
Ya Fevzi Bey çok iyi bir insan.
Vallahi mümkünse benim adımı bile anmasın, mezarına bile gider miyim emin değilim dedi.
Çok. Affeder, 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 affeder.
Yani.
Az önce, bilemiyorum.
Fevzi Bey affeder, affeder.
Bilemiyorum. Bakalım Bülent Ersoy ne cevap verecek
Fevzi Bey çok iyi bir insan.
Evet.
bu iddialara, değil mi? Yani Bülent Ersoy cephesinden gelecek cevapları da merak ediyoruz.
Evet, evet, evet. Bağlanırsa dinlersek çok mutlu oluruz biz de.
Evet, çok isteriz.
Evet. Evet.